Kıbrıs 14.05.
Kapı kapanmak üzere, yetişemezsiniz.
Öyle bir şey mümkün değil.
Neredesiniz Dilek Hanım?
Havalimanına. Havalimanındayım. Uçağa bineceğim. Yok işte. Hiçbir yerde yok. Uçak ne zaman? 4 saat var. Ebru Hanım yardım edin bana ne olur.
Sakin ol, tamam mı? Sakin ol. Bu sadece sana zaman kazandırır, biliyorsun değil mi?
Ama biz hep Şadi abiyle çalışırık. Herkese de güven olmaz.
Tabii, tabii bu işlerde en önemli şey güven.
Sadi Bey mafya mı? Sen mafya değil demiştin. Yani değil diyemeyiz, bilemeyiz bunu biz.
Hadi gel kaçırayım seni buradan.
Nereye?
Yalnız olacağımız bir yere.